Şimdi birkaç tane soru varmış. Onları cevaplayacağım ben de. Survivor'da en hızlı isim kimdir? Kesinlikle Nisa, Meryem ve Elif. Ama şu an Meryem orada olmadığı için Nisa ve Elif diyorum. Elif atlet olmasına rağmen, Nisa'nın da bu konuda hiçbir şey olmamasına rağmen Nisa da parkurlarda hep Elif'le başa baş geliyor. O yüzden onu ayırt edemeyeceğim. Survivor'da en yavaş isim kimdir? Gizem'i izledim. Gizem benim demiş ama ona kesinlikle katılmıyorum. Survivor'da en yavaş isim Tuğba Melis Türk Gizem. Kendine haksızlık etme lütfen. Survivor'da en sempatik isim kimdir? Ya tabii ki de Cemalcan ve Nisa. Survivor'da en duygusal isim kimdir? Kesinlikle Cemalcan. Kesinlikle. Survivor'da unutamadığın an. Çok uzun bir Survivor'ım geçmişim olmadı. Ama en unutamadığım an o ilk parkura çıktığım anda inanılmaz korkmuştum, inanılmaz heyecanlanmıştım. Böyle kalbim yerinden çıkacak gibi